Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. Birkaç gün önce kripto para sektöründe çok sert düşüşler yaşanmıştı. Matrixport analisti Marcus Thielen'in paylaştığı olumsuz spot Bitcoin ETF raporu, lider kripto para biriminin 40.700 dolara kadar gerilemesine neden olmuştu. Her ne kadar Bitcoin ETF uzmanlarının ETF'ler çok yakında onaylanıyor şeklinde paylaştığı duyumlar ile çok kısa bir süre içerisinde toparlanmış olsa da, dün gece ani bir düşüş yaşadı. Bitcoin gece TSI 04.0005.00 sularında ani bir düşüş yaşadı. 42.450 dolara gerileyen BTC, altcoin'leri de fazlasıyla kötü etkiledi. Bitcoin'deki son düşüşün sebebi Matrixport analistinin yeni raporu. Matrixport analisti Marcus Thielen gece düşüşler yaşanmadan kısa bir önce yeni BTC raporunu paylaştı ve SEC'in ETF'leri kabul etmeyeceğini beklediğini vurguladı. Çok uzun bir rapor paylaşan Thielen, şu sözleri ile BTC ve altcoin'leri kötü etkilemiş gibi duruyor. Tek taraflı onay haber akışına rağmen, SEC'nin ETF'leri bir kez daha reddedebileceği yönünde mantıklı bir nedenimiz var ve Bitcoin fiyatlarında düşüş sinyali olduğunu gösteren bir ticaret sinyalimiz var. SEC personeli ile Bitcoin Spot ETF başvuru sahipleri arasında toplantılar olduğunu duyduk, ancak 5 SEC komisyonerlerinin onay için oy kullanacaklarına dair pek bir şey duymadık. Bu komisyonerlerin 3'ü demokrattır ve çoğunluk oy gücüne sahiptir, onların Spot BTC ETF'sini desteklerini ifade ettiklerini duymadık. Bu 5 kişi, Bitcoin Spot ETF'sinin onaylanıp onaylanmayacağına karar verecek. Bitcoin'un hala 36.000-38 binası dolar seviyelerine düşme riski var, yaklaşık %20'lik bir piyasa düzeltmesi bekliyorum. Son gelişmeler için bizi takip etmeye devam edin. Videodaki görüşler ve tahminler analistlere ait olup, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapmadan önce mutlaka kendi araştırmanızı yapmanızı öneririz. Yükselme potansiyeli olan coinlerden. Kripto gündeminden anında haberdar olmak için bizi takip edip videolarımızı beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Yeni açtığımız Telegram kanalına katılmayı mutlaka unutmayın, açıklamalarda linki bulabilirsiniz.